Teşvik sigortada da var mı? Yani mesela o aracın poliçesi daha ucuzdur.
Var. Elektrikli araçlar için var mesela, hibrit araçlar için var. Ama sınırlı şu anda. Mesela biraz önce saydığımız rüzgar enerjisi, güneş enerjisi, bunlara biz de teşvik ediyoruz. %5, %10 yeri riskine göre indirimler yapılıyor ama Ebru Hanım söylediği gibi bu sürdürülebilir değil. Bunu kaynağında birazcık çözmemiz lazım. Maliyeti kaynağında daha aşağı indirebilirsek daha sürdürülebilir hale gelir. Yani bugün elektrikli araçların aküleri yani çok maliyetli bunlar. Sürekli de değişmesi gerekiyor. Bunlar da hani belli teşviklerle daha bu yapı sürdürülebilir bir hale getirilebilir. Tabii ki yani var ürünlerimiz.
Son bir soru ya içinden bir tanesini seçtim. Belli başlı sektörlerden çekiliyor değil mi sigortacılar bu sürdürülebilirlik anlamında?
Tabii yani çevreye zarar veren bir kere sektörler belirleniyor bizde de.
Ya soru öyle de çekiliyorlar mı diye.
Evet tabii çekiliyor. Yani biz belli ürünlere fiyat bile veremeyiz. Yani sigorta şirketi olarak işte palmiye yağı üretenler, silahı zaten saymıyorum, hani burası o ayrı bir dünya ama karbon salınımı yükselten konularda işte bu katran kumu gibi konular. Bunlar bizim tabii ki ne yatırım yapabileceğimiz ne de güvence sağlayabileceğimiz alanlar.
Son bir yarım saniye, muhtemelen bu tür şirketler sizin derneğe de üye olamazlar değil mi?
Olamazlar. Olamazlar. Zaten kriterlerimiz var. Ama şey çok önemli. Yani bankalar da şimdi örneğin kömürden 2000 şu seneye kadar biz artık bilançomuzda hiçbir kömür riski bulunduramayacağız diye beyanlarda bulunmaya başladı. Güzel olan o. Yani Türkiye'nin de bu 2053'te karbon sıfır olacağız taahhüdü var biliyorsunuz.
Evet.
Ona yönelik alacağı aksiyonları belirleyip onları anons ediyor olması aslında iş dünyası açısından da bir yol gösterici olacaktır.